Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, endeks 11.336 puandan açıldığı gibi kapandı arkadaşlar. Yani %0.03'lük ama gerçekten şuradaki düşüşü göstermek istiyorum. Saat 4.30'da 11.385 puandan 11.336, yani 50 puanlık bir düşüş var. Hatta birazcık daha şuradan 10.30'dan, yani 11.425 puandan 11.336, 100 puanlık bir düşüş gerçekleşti. Yani neredeyse günü trade ederek yapıştı. Sabah yukarıdan yukarıya çıkarttılar ve oradan doğrudan mal satım işlemi gerçekleşti. Burada Yapı Kredi'nin robotları bugün çok aktifti. En büyük alıcı Tera 1,5 milyar almış. Marbaş 1,2 milyar. Info'nun 690 milyonluk alımı vardı. Destek 475 milyon, tacirler 400 milyon. En büyük satıcı A1 Kapital 1,9 milyarlık satışı var. Yapı Kredi'nin 732 milyonluk satışı. Oyak'ın 616 milyon. İş Bankası'nın 486 milyon. Yani A1 Kapital ve Yapı Kredi. Yapı Kredi gerçekten bütün tahtalarda mahvetti piyasayı diyebiliriz. Zer Gayrimenkul %9 eksi maalesef 11.92 hissenin fiyatı. 1.3 milyon lot alıcılı, 13,5 milyon lot da satıcılı. Şöyle baktığımızda Zer Gayrimenkul'de ne oldu bir anda? Bakın saat 17.48. Hisse 12 lira 60 kuruş. Ya ne 10 dakika içerisinde oldu her şey. Hatta karanlık odada hisseyi 12.47'den, bakın 17.57'de hisse 12.48 fiyatta. 12.59'da hisse 12.23 fiyatında, karanlık odada hisse 11.92. Yani inanılmaz bir şekilde kapattı. Burada vakıfın fütursuzca satışları tabii ki de etkili oldu. Burada işlem hacmi 4 nokta, işlem hacmine baktığımızda 135 milyon lot el değiştirilmiş. Zaten 156 milyon lot vardı dolaşımda. 1 milyar 681 milyon. Evet, şöyle baktığımızda alan A1 Kapital 4.7 milyar, 4.7 milyon, Info 4 milyon, Ziraat 2.3 milyon, Vakıf'ın 1.6 milyonluk alışları var. Satan kim? Tera 14.6 milyon satmış. İş Bankası 4.3 milyon, QNB 3.9 milyon satmış. Zera'da durum böyle. Ya tabii ki burada bu kadar düşeceğini beklemiyorduk. Evet, bir yataya sarma ve vakıf faktörün gibi olacağını sürekli tekrar ediyorduk ama bu kadar düşeceğini de açıkçası ben de beklemiyordum arkadaşlar.
Yani hani bu gün ortasında hisse 12 lira 50 kuruştan attım videoda balon patladı mı diye, maalesef gördüğümüz gibi patlamış. Pahol'e baktığımızda 184 milyon alıcılı, 173 milyon lotta satıcılı. Marbaş 30 milyon almış, Garanti 20 milyon almış, İş 17 milyon almış. Satan Vakıf 21 milyon, A1 Kapital 19 milyon, Kolendi 12 milyon satmış Pahol tarafında. Vakıf Factoring 1 milyon 350 bin lot alıcılı, 5.1 milyon lot da satıcılı. Osmanlı 385 milyon almış, Ziraat 622 bin lot satmış burada. Eco Green Enerji 740 bin lot alıcılı, 3 milyon lot satıcılı. QNB 520 bin lot almış, Vakıf 636 bin lot satmış. Dof Robotik 270 bin lot alıcılı, 913 bin lot satıcılı. İş Bankası 150 bin lot almış, Yapı Kredi 235 bin lot satmış burada. Evet, Patek'te %4'lük bir hareket var. 1,5 milyon lot alıcılı, 3.8 milyon lot satıcılı. İş Bankası 2.2 milyon almış. Yapı Kredi 800 bin lot satmış burada. Şöyle diğerlerine de bir bakalım. Hani böyle hareketli olan var mı diye. Çağdaş Cam'da %4'lük bir hareket var. 814 bin lot alıcılı, 690 bin lot satıcılı. Bu arada videonun sonuna doğru tavan olan hisselerin tavandaki miktarlarını da göstereceğim arkadaşlar. Triv'de 390 bin lot alış yaparken Midas'ta 166 bin lot satmış. Sümer Varlık Yönetimi taban alış tarafında 20.500 lot alış var. Satışta 10 kademede 557 bin lot satış var. Tera 1.4 milyon almış. Şeker 800 bin lot satmış Sümer Varlık tarafında. Gündoğdu Gıda tavanda 100 bin lot var alışta. Halk Bankası 95 bin lot almış. İş Bankası 45 bin lot satmış. Bakalım diğerlerinde Oba Makarna'da %7'lik bir yükseliş var. 22.8 milyon lot alıcılı, 4.4 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 1.7 milyon almış. Halk Bankası 840 bin lot satmış burada. Diğer hisselerde çok fazla bir hareket yok. Tavan olanlara bakalım. Big TK burada da 69 bin lot var tavanında. Klimasan Klima'nın tavanında tavan olmuş ama 263 bin lotta satış tarafında kalmış lot. Ditaş 822 bin lot var tavanda. Ekiz Yağ 9 bin lot var tavanda. Taten 6 milyon lot var tavanında. VBT Yazılım 233 bin lot var tavanda. Manas Enerji 257 bin lot var tavanda. Avhol tavanda 700 bin lot var. Gündoğdu Gıda 100 bin lot var. Buna bakmıştık. ERCB burada da 1,5 milyon lot var tavanında. Atex 118 bin lot var tavanda. Comfort Gıda 720 bin lot var tavanında. Aksu Enerji 311 bin lot var tavanda. Burçelik Vana 550 bin lot var tavanda. Tuğçelik burada da 4.8 milyon lot var tavanında.
Koleksiyon Mobilya 1.8 milyon lot alıcılı, 5.1 milyon lot da satıcılı şekilde kapatmış. Sönme burada da tavan olmamış. %8 5600 lot satıcılı, 21.000 lot alıcılı ve satıcılı. Baktık buna. Şimdi düşenlere bir bakalım. Emkel taban 650 bin lot var. Vakıf Yatırım Ortaklığı taban 53 bin lot var. Sümer Varlık buna baktık. Tera tabanda 1.2 milyon lot var. Zergeyo buna da baktık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.